Mora Pastanesi'nin pasta ustası taban ayrıtlarının uzunlukları sırasıyla karekök yirmi beş santimetre yani beş santimetre, karekök yüz kırk dört yani on iki santimetre, karekök yüz altmış dokuz yani on üç santimetre, karekök iki yüz yirmi beş on beş santimetre olan üçgen dik prizma şeklinde bir pasta yaptırıyor. Usta bu pastanın yan yüzlerini açıkta kalmayacak şekilde şerit halindeki frambuazlı şeker hamuru ile kaplayacaktır demiş. Yüksekliğimiz on beş santimetreydi. Dolayısıyla on dört santimetre olanı kullanırsa pastanın bir kısmı açıkta kalır. Bursa şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim için beş, on iki, on üç olacağından şuraya on üç santim dersek arkadaşlar, işte şurası bizim için beş santimetre olursa, diğer kenarımızda on iki santimetre olursa, toplamda taban çevremiz on üç, on iki daha yirmi beş, beş daha otuz santimetre olacakmış. Taban çevresinde tam sarması için dikdörtgenin uzun kenarının otuz santimetre olması gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla bu frambuazlı şeker hamuru Denizli şıkkında var. Cevabımız Denizli.